Aktif Öğrenme Yayınları TYT Fizik Soru Bankası kitabından bir optik ünitesi kırılma sorusu arkadaşlar. Sizler de istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Öğrenciye özel soru çözümü yapan tek kanalız. Şimdi bakalım, tek renkli bir I ışık ışını kırma indisleri NX, NY ve NZ olan saydam ortamlarından kırma indisi N olan saydam ortama ilerlerken şekildeki yolları izlemektedir. Arkadaşlar, her sabah ne içeriz aslında genel olarak? Çay, ama maalesef burada çay yok. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilen ışınlar normalden uzaklaşarak, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gönderilen ışınlar normale yaklaşarak kırılır. Sınır açısı ya da tam yansıma sadece ve sadece çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken gerçekleşen durumlardır. Şimdi X, Y ve Z ortamlarından kırma indisi N olan ortama geçişte sınır açıları sırasıyla theta x, theta y ve theta z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor bana. Arkadaşlar şimdi çoktan aza, çoktan aza, çoktan aza. Şimdi buradaki teta'ya ben 40 diyorum. Şimdi arkadaşlar zaten tam yansıma yapmış. Demek ki sınır açısını geçmiş. O zaman theta z 40'tan küçük. O zaman ben buraya 38 yazdım. Farazi yazdım. Zaten arkadaşlar sınır açısı olduğuna göre theta x 40. Burada ise daha sınır açısı olmamış. Yani kırıcılık indisleri arasındaki fark az. O zaman açıyı arttırmam lazım. Theta y ise arkadaşlar 40'tan büyük, 42 yazıyorum. Büyükten küçüğe sormuş. Y, X, Z, C şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum.